Bugün Beşiktaş Kulübü yayıncı kuruluşu ziyaret etti. Ayazağa'daki bina. Ayazağa'da da değil mi Mehmet abi?
Ayazağa'da.
Senin eski o yüzden o yüzden, tamam bildiğim Ayazağa'da diye biliyorum, o yüzden söyledim.
Ya ben Google Earth'lüyüm bana niye? <laughs>
Ee, Beşiktaş Kulübü As Başkanı Emre Kocadağ ve e, Futbol A Ş Genel Müdürü Ceyhun Kazancı. Bildiğiniz gibi e, Vida'nın ekranlara çok fazla yansımayan, çok değil yansımayan bir pozisyonu var ceza sahası içerisinde. E, Beşiktaşlı yöneticiler yayıncı kuruluşun binasına gittiler. E, tabii neler konuşulduğuna dair tamamına dair bir bilgi edinemedim ama ama konuşulan konular içerisinde e, Vida'nın o pozisyonunun neden ekranlara getirilmediği, neden, neden paylaşılmadığı, neden kamuoyunun önünde bu görüntü ekrana verilmediğine ilişkin sohbet oldu mu diye sorarsan oldu.
Hı hı.
Bunu ilk olarak bir haber değeri taşıdığı için söyleyeyim. Çünkü o net o pozisyon izlendiği zaman tribün çekimi veya e, yan taraftan çekenlerden zaten bir tribün çekimiyle görebildik. E, çok net bir şekilde bir itmenin olduğu söyleniyor. Penaltı olur olmaz o bizim hakem şeyi değilim ben yani. Haddime de değil. Ama ya, penaltı tamam penaltı.
Niye bana soruyordun?
<laughs> Penaltı yani net bir görüntü olduğu için penaltı diyebiliyorum en azından. Ben diyebiliyorum yani başka kendim için. O konu o pozisyon konuşuldu. Talisca'yı söyledik. Yetkili isme sorduk. Ee, Anderson Talisca ile ilgili bir durum yok. Şimdi Beşiktaş'ta Sergen Hoca çok fazla özellikle maç öncesinde yapmış olduğu açıklamada çok böyle kötü bir görüntünün olmadığını söyledi ama hoca da yanındaki ekip arkadaşları da yöneticiler de konuştuğu zaman Beşiktaş'ta şu an itibariyle işlerin çok iyi gitmediği, iyi gitmediği aşikar. Bu durumu tam tersine çevirecek olan da Sergen Yalçın ki geçen yıl itibariyle de bu durumu tam tersine çevirmiş olan bir Sergen Yalçın vardı. Yine ekip arkadaşlarıyla beraber, futbolcu grubuyla beraber. Ben Alanyaspor maçında e, buna radikal mi denir, köklü mü denir onları çok fazla girmeden oyuncu değişiklikleri olacak ilk on bir anlamında. Değişiklik diyorsam bu olacak.
Radikal bir değişiklik mi bu?
Radik, ya oyuncu değişikliği olacak. Duyduğum kadarıyla henüz erken, hani az, az önce Ahmet dedi ya iki hafta daha var kadroyla ilgili bir şey söyle. Ben söyleyebiliyorum. Vida yedek kalacak.
Bu kadar net.
Alex Teixeira yedek kalacak.
Ama bu başka, bu bir hesap kesilmiş o zaman.
Hesap değil ya. Yani hesap şöyle de lütfen yani kötü performans sergileyen bazı oyuncular var.
Şöyle. Heh.
Ee, Vida'nın çünkü sezon başından bu yana Montero Wellington, Vida Wellington denendi. Vida Montero denendi.
Vida ve Necip denendi. Vida'nın ayrı kaldığı sakatlığından dolayı, topuktaki sakatlıktan dolayı ayrı kaldığı dönem vardı.
Hı hı.
Ama yedek olarak kalmadı Vida. Bir de böyle denenecek.
Peki şunu sorayım. Yarınki hazırlık karşılaşması bunun bir denemesi mi? Biz gençleri mi göreceğiz Beşiktaş'ta? Yoksa dediğin konuyu Sergen Yalçın, evet daha var belki Süper Lig'de oynanacak olan maçı ama istediğin gibi cevap verebilirsin.
Sergen Hoca gibi cevap vereyim mi? Çünkü ona sorsak böyle cevap verecek. Elimde hangi oyuncular var ki şu an ben kimi nasıl deneyeceğim diyecek. Beşiktaş'ta yedi sekiz tane oyuncu yok milli takımda. Sakat olan Batshuayi var İngiltere'de, Londra'da. O da cumartesi pazar gelecek. Daha Alanyaspor maçında ilk on bir oynayıp oynamayacağı belli değil. Yarınki maç
Hani radikal diye bahsettik ya, belki de genç bir oyuncuyu görebiliriz.
zaten bir de, e, göre, genç oyuncular göreceğiz.
Serdar'ı görebiliriz.
İçinde genç oyuncular olacak ama Beşiktaş o genç oyuncuları oynatsa da şu yarın as bir kadro göreceğimizi söyleyelim. Yani aslan kastım
Hı hı.
Olabilecek
olabilecek, herkes sahada olacak. Zaten hani hoca böyle der dedim ya, kim varsa zaten oynatacağım diyecek hoca sorsak. Yarınki maç tam bir prova diyemeyiz. Zaten milli takımda olan oyuncular var. O nedenle onu söyleyemiyorum.
kondisyon maçı.
Ama Vida yedek kalacak Alanyaspor maçında, duydum. Alex Teixeira yedek kalacak, duydum. Beşiktaş'ın Sergen Hoca'nın ideal on bir, ideal orta sahası şuydu. Josef, Pjanic, Teixeira. Bu üçlüden ikisi oynayacak, biri oynamayacak. Bu da Teixeira. Kim olacak o noktaya? Bugün itibariyle rahatlıkla söyleyebilirim. O üçlüden biri yerine gelecek olan ya Can olacak ya Oğuzhan olacak. Böyle bir değişiklik var. Güçlü bir orta saha görmek istiyor Sergen Yalçın.
Hı hı.
Ve Trabzonspor maçında Trabzonspor o noktayı Abdullah Hoca inanılmaz oynadı bence. Orta alandaki o Beşiktaş'ın hücum üçlüsü gibi görünüp aslında iki gibi kalan, bir buçuk gibi kalan sadece Josef'in kaldı. Sergen Hoca o maçtan çıkarımlar yaptı ve değişiklikler yapacak.
Sercan biraz ama bu şey gibi geliyor. Yani Alex Teixeira'nın, sen gerçi öyle şeyler de söylemişsin, yeri değişecek o zaman.
Yeri de şöyle, ilk olarak yeri şöyle değişecek.
Çünkü sen şeyden performanstan ziyade şimdi Alex Teixeira daha orta sahada koşma konusunda, işte efor sarf etme konusunda zayıf bir oyuncu. Sanki orada çok kullanmayacak gibi anlatıyorsun.
Yani yeri değişti Teixeira'nın. Sağdaydı, yedek kulübesi oldu. O yüzden dediğim doğru.
Ona bağlı yani Alex Teixeira'nın bundan sonraki sahadaki
Yok, forvet olur,
Biliyorum, forvet olabilir.
yeri onun
Kana yani
kanat olur.
performansına bağlı.
kanatla belki biraz daha az değerlendirebilir Sergen Hoca. Çünkü Beşiktaş'ın mevcut yerinde güçlü olan yer Kaylarin'le Ghezzal.
Kanat oyuncu. Aynen.
O yüzden çok o noktaya değdirmeden belki ilerleyen dakikalarda Batshuayi'den dolayı söylüyorum. Batshuayi şu an itibariyle çarşamba on Kasım yirmi yirmi yedi İngiltere'de.
Hı hı.
Cumartesi veya pazar günü gelecek. Ve adele problemi yaşadığı bölge üç haftayı minimum içinde bulunduran süre. üç haftaya da pazartesi günü itibariyle gireceğiz.
Hı hı.
Batshuayi kaç antrenmana çıkacak? Batshuayi nasıl hazır olacak ki ilk on bire girsin? O yüzden evet, Batshuayi'nin oynama ihtimali yüksek ama ilk on birde oynayabilir ben bugün itibariyle diyemiyorum.
Beşiktaş'ta durum şuna bağlanıyor. Dün de bunu konuştuk. Çünkü oyuncuların yerleri değişiyor. Yaşanan sakatlıklar da var. Xavi'nin Barcelona'ya geldiğindeki ilk açıklamasıydı. Cruyff felsefesi. Her şey herkese bağlı. Biraz Beşiktaş'ta durum buna gidiyor. Kim nasıl bir performans sergilerse her an her yerde onu görebiliriz. Çünkü eldeki kadro yapısı biraz bunu da gösteriyor.
Evet.
Şimdi tabii milli aradan oyuncular nasıl dönecek? Az önce A Milli Futbol takımımıza gidecek olan dört büyüklerdeki oyunculara bakmıştık ama tabii yabancı oyuncuların da milli takımlarına gideceğini düşünecek olursak bu zorlu takvimde oyuncuların nasıl döneceği de ciddi anlamda önem arz ediyor. Şimdi Emre Kaplan'a sözü bırakacağım. Galatasaray'la ilgili konuşacağız ama bir grafiğimiz vardı. Onu da ekranlara getirebilirsek. O milli ara çünkü şu ana kadar özellikle Avrupa dönüşünde takımlarımız e, Avrupa es mesaisinde çok fazla sıkıntı yaşadı. Bazı takımlar Avrupa dönüşü ligde problemler yaşadı. İşte şimdi Galatasaray'ın e, milli takıma gidecek olan oyuncularından oluşan bir liste Emre Kaplan. Oldukça yoğun bir liste var. Tabii bu oyuncuların kaçı süre alır, kaçı süre almaz o da ayrı bir soru işareti ama yarısından çoğu yok.
Neredeyse takımın yarısı şu an milli takımda. on iki oyuncu var totalde.
Aynen.
Işık Kaan Arslan'la birlikte o da U yirmi bire gitti. Barış da oradaydı. Sonra A milliye geçti. Zaten Galatasaray'ın kadrosunda şu an UEFA Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirdiği yirmi sekiz oyuncu var. Neredeyse yarısı yok. Tabii bu şunu getiriyor. Hep biz sezon devam ederken de zaman zaman ezbere bazı şeylerden bahsediyoruz. Sezon içerisinde teknik adamların bazı şeyleri değiştirebilmesi çok kolay değil. Yani sezon başında yapılan planlama üstünde tabii ki ufak tefek oynamalar yapılabiliyor ama özellikle yoğun bir fikstürü varken bunu yapabilmek çok kolay değil. Geçen hafta çok bahsettik. Beşiktaş için de geçerli, Fenerbahçe için de geçerli, Galatasaray için de geçerli. Üçü de Avrupa'da devam ediyorlar. Hafta içi hafta sonu maç trafiği, seyahatler, genel itibariyle bir tane taktik antrenmanla maçlara çıkıyor takımlar. E, sezon içinde bunu yaparken aksayan yerleri düzeltebilmek çok kolay değil.
Hı hı.
Milli aralar bunun için önemli. E, burada da çok fazla oyuncu milli takıma gidiyor.